Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nı dikine kesen kanal ıslah çalışmalarının yanı başındayız. Bu şekilde hem şehrimizin farklı noktalarındaki ihtiyaçları giderme noktasında hem de bir görsel güzellik, zenginlik katma noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor. Sağlı sollu olarak da hem park çalışmalarıyla hem çevre düzenlemesi çalışmalarıyla birlikte de şehrimize yakışır bir kent parçasını burada inşa etmiş olacağız. Hayırlı olmasını diliyorum.